Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün 21 Aralık 2020. Gördüğünüz gibi marullarımız artık gelişim çağını tamamladı. Artık söküm zamanı geldi. Gördüğünüz gibi oldukça rengi, yaprakları gayet güzel gözüküyor. Bu seramızda Soltamin organik sıvı solucan gübresi kullandım. Damla sulama yöntemiyle uyguladım bu işlemi. Daha önceleri diğer kullanmış olduğum gübrelere göre sıvı solucan gübresinden çok memnun kaldım bu yıl. Gördüğünüz gibi marullarımız gayet güzel gelişti. Daha önceden bu şekilde bu kadar süre içerisinde gelişim çağını tamamlamıyordu. Fakat bu sıvı solucan gübresini uyguladıktan sonra gayet bir hızlı gelişim gösterdi marullarımız. Normalde Ocak 10 gibi veyahut da 10-15 gibi söküm zamanı ancak geliyordu. Bu yıl çok şükür 21 Aralık gibi bir zaman zarfında marullarımız söküme geldi. Çok şükür gayet de güzel oldu. Tekrardan bu gübreyi kullanmayı düşünüyorum. Diğer ürünlerimizde, yazlık sebzelerde, biber, patlıcan, domates gibi ürünlerde de kullanacağım inşallah. Herkesin ürünü bereketli olsun. Allah herkese bol kazançlar nasip eylesin. Hepinize teşekkür ederim.